Mesela buna levha koyuyor musun?
Bizimkiler çeşit. Evet. Bunlar da işte seramik plakalarımız, balistik çözünürlerimiz. Çok çeşitli orduların plakaları var burada. Plaka. Bu hangi, kime, hangi kullanıcının diye bakıyorum. İsmi yok. Bu eski bir plakamız. Anlattığı mesela Sikorsky helikopterinin tavan zırhıdır şu karşıda duran. Direkt aşağıdan uçak. Genelde bu şekilde aracın gövdesinin üzerine montajlama suretiyle bizim add-on dediğimiz işte metrekare ağırlıkları seviyesine göre değişiyor. Çok çeşitli orduların plakaları var burada. O tamamen işte ordunun ya da kullanıcının işte ağırlık hislerine göre travma Kırdığınızın
Kırdığınızın
Ha.
pişmiş hali.
nihai halini sinterden çıktıktan sonra oluyor.
İkisini birbirine vurursam kırılmıyorlar mı? Bor karbürle bunları kıramaz mıyız?
O evet, 6 euro falan.
Şu.
Tek aynen. 50'ye 50, 10 birim ya da 8 birim.
Bu ne kadar?
O da 1 euro. Bu daha ucuz tabii ki. Alümina çok daha ucuz.
Hadi bakalım. Seramik düşmedi yani. Geldi mi? Yalnız çok tebrik ediyorum ya. Çok tebrik ediyorum gerçekten.
Ben sizi tebrik ediyorum burada bir şey.
10 tane 9 milimetre.
Ama
Bu malzemeler zırh çeliğinin yerine daha hafif ve daha iyi koruma sağlayan malzemeler. Bunlar hem insanların, personelin korunmasında hem zırhlı araçların korunmasında hem de hava araçlarının korunmasında kullanılan malzemeler. İşte burada aslında firmamızın uzunca yıllardır geliştirdiği farklı teknolojik ürünleri de görebiliriz. Bu gördüğünüz alümina seramik, bu gördüğünüz silisyum karbon seramik ama Nurol Teknoloji'nin en önemli özelliği bor karbür seramiklerinde dünyadaki 3 üreticiden bir tanesi olması. Sadece Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'de bulunan bu teknolojiyi Nurol Teknoloji firması ülkemizde yerli ve milli olarak hem geliştirdi hem de üretimini yapıyor. Söylediğim gibi bu seramikler çelikten çok daha hafif olmalarına rağmen çelikten çok daha fazla koruyuculuk sağlayabilen malzemeler. Bugün burada bir atış testine katıldık. Arkamızda gördüğünüz aslında bir zırhlı aracın korunmasında ilave zırh Plakası diyebileceğimiz bir malzeme. İşte buna 14,5'luk bir uçak savar mermisiyle 15 metreden ateş edildi ve gördük ki bu plaka aracı koruyabiliyor. Çok yakın bir mesafeden atılmasına rağmen. İşte burada da bor karbürle geliştirilmiş bir personel koruma plakasını görüyorsunuz. Bu İtalya'ya ihracatı yapılacak bir ürün. Bunlar tabii ki yüksek teknolojili ürünler. Özellikle hem personellerin korunması hem araç gereçlerin korunmasında bildiğiniz gibi zırhlama çok önemli bir teknoloji ve bunu ne kadar hafif ve ne kadar güçlü bir şekilde yaparsanız o kadar başarılı oluyorsunuz. Bugün Nurol Teknoloji'nin geldiği bu aşamayı görmekten ben gerçekten ziyadesiyle memnun oldum. Hem firmamız ülkemizde kendi ordumuzun, kendi polisimizin, jandarmamızın, savunma sanayimizin ihtiyaçlarını karşılıyor ama aynı zamanda söylediğim gibi ihracat da yapabiliyor. Bor karbür seramiklerinin ham maddesi şu anda bize Çin'den geliyor. Biliyorsunuz Türkiye aslında bir bor ülkesi. Ama biz bu madeni ham bir şekilde Çin'e ihraç ediyoruz. Orada bor karbür haline getiriliyor ve daha sonra ülkemize satılıyor. Bildiğiniz gibi şu anda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızın Balıkesir'de bir yatırımı var. Artık 2022 yılında kendi bor karbürümüzü kendi ülkemizde üretebileceğiz. Bu manada da dışa bağımlılığı bitirecek olmamız bizim açımızdan sevindirici. Türkiye olarak biz yüksek teknolojili ve katma değerli ürünler üreterek ekonomimizi büyütmek istiyoruz. Türkiye'nin kilogram başına ihracatı 1,5 dolarlar seviyesinde. Bir bor karbür seramiğin kilogram başına ihracat değeri 90 dolar. Çok büyük bir katma değerden bahsediyoruz. Bu teknolojiyi kendimizin geliştirmiş olması, bunun reçetesini kendimizin geliştirmiş olması ve dünyadaki 3 oyuncudan biri olmamız tabii ki ülkemizin konumunu stratejik bir hale getiriyor. Biz arkadaşlarımızla bundan sonraki dönemde de çalışmaya devam edeceğiz. Ülkemizi de yüksek katma değerli ürünlerin üretimiyle ve ihracatıyla kalkındırmaya devam edeceğiz. Türkiye'de kullanılan bütün askeri zırhlı araçlarda Nurol Teknoloji'nin ürünleri kullanılıyor. Özellikle emniyet güçlerimizin koruma malzemelerinde Nurol Teknoloji'nin bütün ürünleri kullanılıyor. Dediğim gibi hava araçlarında da özellikle helikopterlerin tabanlarının zırhlanmasında Nurol Teknoloji'nin bütün ürünleri kullanılıyor. Bu Araçlar bildiğiniz gibi yüksek hassasiyette ve çok iyi korunması gereken araçlar. Tabii personelinizin can güvenliği de en önemli unsurlardan bir tanesi. Ürettiğiniz çelik yeleğin, koruyucu yeleğin %100 koruma sağlaması gerekiyor. Burada herhangi bir riski kabul etme şansınız yok. Dolayısıyla burada üretilen ürünler %100 koruyuculuk sağlayan, bunun testlerinin yapıldığı, dünya standartlarında bir koruma levhasına bir kere ateş edilmesi kabul edilirken iki kere, üç kere ateş edildiğinde hala koruma sağlayan ürünler. Bu manada da Nurol Teknoloji'nin en kaliteli ürünleri ürettiğini de söyleyebiliriz. Biraz önce bir briefing aldım. Bana saydıkları ülkeler dost ve kardeş Pakistan gibi ülkelerin yanında işte İtalya gibi, Amerika Birleşik Devletleri gibi aslında kendileri de savunma sanayinde büyük oyuncu olan ülkelere de satış yaptıklarını gördüm. Firmamız 10 kadar ülkeye kendi ürünlerini satabiliyor, ihracat yapabiliyor.